Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile Arane Eren Ambar atıyoruz arkadaşlar. Eren Aran Tövbe estağfurullah. Ambar atıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar e, destek olmayı unutmayın. Like ve abone. Desteği unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Şöyle M dört yüz on altıyı almışız. iki M dört yüz on altıyı aldık. Şöyle. Tamamdır. Şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Eğim fazla alamıyorum abi ya. Böyle yani düşmana şey yapınca fazla olmuyor. Baksana mesela. Bak kilimi çaldı mesela. Yusuf sağlam yok ya. Şöyle. Hemen arkadaşlar şurada bir düşman var. Şunu öldürelim. Tamam, birisi ambarda, öldüremedim. Ay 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 ay. Bir tane ambarda mı var? Hangarla oğlum, burası ambar. Haritanın adı ambar. Ya. Arkadaşlar nişan yardımı açık oluyor bazen. Neyse ya.
Şöyle arkadaşlar, bazen oynarken susabiliyorum. Hakkınızı helal edin. Lan ne oluyor? Yine oldu ya. Oğlum herkes bir mermi yiyor. Oha. <laughs> Oğlum herkese tek atıyorum lan. Heh. Öldüm. Şansı gördünüz mü arka? Hepsinin şa- şarjı e, canı da birdi. Hepsine de tek attım ben. Hangarda biri var. <clears throat> A Anis Hedanis. Ana Ne diyor oğlum? Anis Hadanis. Göster. Gösterdi. Gösterdi mi? Gösterdi kardeş, Allah Allah. Evet arkadaşlar. Bu video bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.